Herkese selamlar dostlar. Bugün yeniden T R C yirmi Quest isimli Tron bulut madenciliği sistemiyle karşınızdayım. Öncelikle sisteme nasıl üye olunur sizlere ondan bahsedeceğim. Sisteme üye olmak için sizlere açıklama kısmında verdiğim veya yorumlarda sabitlediğim bu linke giriyorsunuz. Girdikten sonra buraya bir telefon numarası, şifre, çekim şifresi, buraya da bu kodları yazıp sign up dediğinizde sisteme kayıt olmuş oluyorsunuz. Ben daha önce kayıt oldum. Kayıt olduğum hesabıma şu şekilde hemen girişimi yapıyorum. Sign in dediğimde login successful dedi. Bakın şu anda benim şu anda on bin sekiz yüz doksan tronum var. Bu hem kayıt bonuslarıyla hem de referans komisyonlarıyla birlikte şu anda biriken bir bakiye. Şimdi dilerseniz hemen bildirim kısmına geçerek sistemle alakalı bilgiler edinelim. Burada register'dan yani kayıttan sonra on bin tronluk bir bonus verdiğini söylüyor ve günlük hiçbir şey yapmadan bakiyemize altı yüz tron ekleyebiliyoruz dostlar. Latest Announcement kısmında da günlük kazançlarımız yer alıyor. Burada bakın görüyorsunuz günlük kazançlardan bahsetmişler. İlk kazanç yüzde beş, ikinci kazanç yüzde yedi, üçüncü kazanç yüzde sekiz, dördüncü kazanç yüzde dokuz, beşinci kazanç yüzde on, altıncı kazanç ise yüzde on beş. Burada da işte hangi yatırımda ne kadar kazandığımız vesaire burada bizlere açıklamışlar. Kendiniz ayrıca buradan detaylıca inceleme yapabilirsiniz. Yani büyük bir ihtimal beş tronla kırk bin tron arası yüzde beşlik bir kazancımız oluyor. Ben şu an zaten günlük yüzde beş kazanıyorum. dört tron çekebiliyorum. Hatta şöyle yatırımımızı da göstereyim. Bakın seksen tron toplam yatırımım var. Şimdi hemen recharge kısmına giriyorum. Burada bana bir tron adresi veriliyor. Bunu kopyaladım. Tron link üzerinden sisteme ben yatırımımı sağlayacağım dostlar. elli tron yatıracağım. Şöyle hemen yazdım. Buraya elli yazdım. Send dedim. Sign dediğimde sisteme yatırımımız geçmiş oluyor dostlar. Bu arada bu Tron link üzerinde yatırım yaptığımızda herhangi bir fee ücreti almıyor. Bir cüzdan adresine yatırım yaptıktan sonra bir daha yaparken fee ücreti almıyor. Bu gayet güzel bir mantık. Done dedim. Şimdi şöyle hemen yenileyelim bakalım düşmüş mü bakayım. Evet, şu anda düşmüş. Ben şimdi videoyu durdurayım. Sisteme yatırım geçtiğinde tekrardan karşınızda olacağım dostlar. Dostlar yeniden geldim. Şu anda sisteme yatırımımız geçti. Recharge Completed butonuna bastığımda bakın şu anda sisteme yatırımımız geçmiş oldu. Hemen şöyle bir sayfamızı yenileyelim. Bakın yüz otuz trona çıktı. Hem de burada toplam bakiyemizde elli tron artış sağlandı. Şimdi dilerseniz sistemden bir çekim yapmayı deneyelim. Ardından sistemin şu anda yapmış olduğu bir etkinlikten sizlere bahsedeceğim. Withdraw butonuna bastığımızda bakın günlük kazancımız şu anda altı buçuğa çıkmış durumda. iki buçuk tronluk bir artış sağladı benim bakiyemde. Buraya çekim şifremi yazdım. Confirm dedim. İlk çekimden sonra bu arada şunu da belirteyim. İlk çekimden sonra buraya cüzdan adresiniz sabitleniyor. Ardındaki çekimleriniz de full burada zaten kalıyor. Herhangi bir şey yapmanıza gerek kalmıyor dostlar. Dediğim gibi bu şekilde çekimimizi de yapabiliyoruz. Hemen bir bakalım hesabımıza para gelmiş mi? Aynen öyle. Şu anda hesabımıza anında para yatmış. Herhangi bir sıkıntı olmadan sistemden ödememizi anında aldık. Şimdi sizlere bu etkinlikten bahsedeyim. Burada bakın biliyorsunuz bir kulak işaretine tıkladığımızda sistemin supportu ile iletişime geçebiliyorsunuz. Bakın burada Melania T R X. Şimdi bu olay ne diye sorarsanız dostlar, yüz tron veya üzeri bir yatırım yaptığınızda buradaki yardım hattıyla görüştüğünüzde sizlere sekiz bin sekiz yüz seksen sekiz trona kadar bir bonus hediye verme şansına sahip dostlar. Yani dediğim gibi yüz tron üzeri bir yatırım yaparsanız burada Melania T R X sıfır sıfır bir adlı Telegram kullanıcısına support hattına yazarsanız sizlere bir ödül veriyor. Bunu da belirtmiş olayım dostlar. Bu gerçekten harika bir etkinlik. Yani siz neden sekiz bin sekiz yüz seksen sekiz tron kazanmayasınız?
Ki zaten biliyorsunuz bu tür şeylerde her zaman şanslı olmakta güzel kazançlar elde edebiliyoruz. Ayrıca bu arada biliyorsunuz daha önce invest kısmı yoktu ve şu anda sisteme invest kısmı eklendi. Burada bir günlük ve yedi günlük paketleri var. T R X Silver Diamond ve T R X Gold Diamond olarak iki adet paketleri var. Biliyorsunuz bunlardan zaten aşinasınız diğer sitelerden. Bakın Silver Diamond'a girdiğimizde minimum yüz tron yatırabiliyoruz. Yani buraya girip yatırım yaparsanız kulak işaretine girip buradan istediğiniz bakiyeyi sizlere verecektir. Yani tabii ki ödül olarak ne kadar tanımlandıysa onu size tanımlayacaktır. Tabii ki bunu kendileri belirliyorlar. Siz herhangi bir şey yapmıyorsunuz. yüz tronu yatırdıktan sonra ödülünüzün sizlere gelmesini bekliyorsunuz. Tabii ki beklerken kulak işaretine tıklayıp yardım hattıyla iletişime geçip yüz tron yatırdığınızı belirtmeyi unutmayın. Onun dışında T R X Gold Diamond kısmında ise minimum beş bin tronluk bir yatırımda böyle bir pakete sahip oluyoruz dostlar. Peki bu paketleri satın aldıktan sonra nereye düşüyor ve nasıl ödeme alıyoruz? My Order kısmına düşüyor. My Order kısmından kendi siparişlerimizi Redeem diyerek burada bir buton çıkıyor vade sonunda. Redeem'e bastığımızda dostlar burada bakın Withdraw kısmında Basic Account değil de Promotion Account Withdrawal kısmına tüm bakiyemiz düşüyor ve biz buradan herhangi bir limite takılmadan hepsini bir anda çekebiliyoruz. Bu şekilde bir olayı da var. Yani dediğim gibi bu mükemmel bir etkinlik. Siz de yararlanmak isterseniz şu anda açıklama kısmında ve yorumlarda sabitli kayıt linkinden üye olup yatırım yapabilirsiniz. Tabii ki ben kimseyi zorlamıyorum. Bu tamamen kendi tercihiniz. Ben sadece sizlere tanıtımını yapıyorum. Herhangi bir şekilde kimseye yatırım tavsiyesi vermiyorum. Zaten bunu her videomda bahsediyorum. Şimdi yatırım kısmına geldiğimizde burada sisteme yatırımımızı yapabiliyoruz. Bu Tron adresini kopyalayıp sisteme yatırımımızı gerçekleştirebiliyoruz dostlar. Dilersek buraya yüz Tron yatırabiliriz. Dilersek invest kısmındaki kısma yüz Tron yatırabiliyoruz. Herhangi bir sıkıntı yok. İstediğimiz yere burada yüz Tron yatırıp direkt buradaki ödüle sahip olabiliyoruz dostlar. Withdraw kısmına geldiğimizde ise Basic Account Withdrawal'da kendi günlük çekimlerimizi yapabiliyoruz. Promotion Account Withdrawal'da ise kendi referans komisyonlarımızı ve invest kısmındaki paketlerden gelen Tron'ları burada çekim yapabiliyoruz. Herhangi bir limite takılmıyoruz. Share kısmına kendi referans linkimiz var. Bunu başka insanlarla paylaşıp güzel kazançlar elde edebiliriz. Team kısmına geldiğimizde burada kendi takımımızı görüyoruz. Takımımızda kaç kişi var, işte kaç kişiden yatırım almışız vesaire burada gözüküyor. App kısmında sistemin Android uygulamasını buradan indirebiliyorsunuz. Herhangi bir Android uygulaması şu anda olmadığı için inmedi. Zaten ben bilgisayarda olduğum için indirmesine de gerek yok. Temel hesap kısmına ne kadar var, promosyon hesap kısmına ne kadar var, ikiye ayrılmış bir kısımda burada bizlere gösteriyor. Onun dışında sistemin Tron hacminden bahsediyor ama burası ne kadar doğru maalesef bilmiyoruz. Trade kısmına geldiğimizde burada her yirmi dört saatte bir kendi yatırım ve referans oranınıza göre bizlere sürekli Tron veriyorlar. Bakın şu şekilde ben topladım. Eğer yirmi dört saat geçene kadar toplamazsanız buradaki expired yazısı karşınıza çıkıyor. Yani burada toplayamıyorsunuz. yirmi dört saat içinde geleni toplamanız gerekiyor. Invest kısmında da dediğim gibi iki adet paketleri var. T R X Silver Diamond ve T R X Gold Diamond. Share kısmında kendi referans linkimiz var. Mine kısmında toplam bakiyemiz mevcut. Burada işte toplam yatırdığımız bakiye, yatırımımız ve çekimimizi yine buradan da yapabiliyoruz. Takım kısmı burada, income kısmında yatırım ve çekimlerimizi aynı şekilde buradan takip edebiliyoruz dostlar.
Transfer kısmında kendi referans komisyonlarımızı buradan sisteme geri yatırım yapabiliyoruz. Share kısmında kendi referans linkimiz mevcut. Notice kısmında kendi bildirimlerinizi buradan takip edebiliyorsunuz. Download app kısmından da sistemin Android uygulamasını indirebiliyorsunuz. Ayrıca dil de buradan değiştirebiliyorsunuz. Bu şekilde bir sistem. Sisteme üye olmak isterseniz, incelemek isterseniz veyahut yatırım yapmak isterseniz açıklama kısmında ve yorumlarda sabitli linkten sisteme ulaşıp kayıt olup kazanmaya başlayabilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar. Video beğeni atmayı unutmayın. Videoyu sonlandırmadan önce şunu belirtmek istiyorum. Bu video dahil olmak üzere kanalımda bulunacak veya bulunan hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür sistemlerde para kaybetmeniz durumunda sorumlusu ben değilim. Çünkü her videomda da belirttiğim gibi bu sistemlerin hepsi Ponzi sistemleri ve bir gün kapanıyorlar. Sistemlere yatırım yapacaksanız bunun bilincinde olarak sistemlere yatırım yapın. Diyeceklerim bu kadar. Videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.